Hoş geldin sahneye.
Hoş bulduk.
Hazır mısın yorumları dinlemeye?
Hazırım.
Demet herhalde bir şey söyle.
Ben kaçırdım. Sen bu hafta için mi dedin çok prova yapamadım diye? Geçen hafta için.
Geçen hafta içinde.
Biraz Onur Bey destekli gidiyordun. Üç, dört diye bağırıyor Onur arkadan. Ben puanımı yazacağım.
Ha peki.
Hı?
Ben o zaman...
Sadece.
Hı, tamam. Serdar, sen mi başlamak istersin o zaman?
Ee,
Tabii.
önce modacılar hep şunu söyler. Boyumuz kısaysa, yani benim gibi cüceyse, öyle ama, <laughs> e, hep böyle uzun şeyler giymekten kaçınacağız. Yani altında pantolon, üzerinde işte entariyi eski deyimle hani buralara kadar indirmeyeceğiz derler hep bana ve duyduklarım öyle. Bence öyle yapmalısın. Yani pantolon giyiyorsan e, vücudunun üst kısmını gösterecek bir şeyler olmalı. Yani hemen kapamalısın.
Benim birazcık fazlalıklarım olduğu için onları saklamaya çalışıyorum işte öyle.
Sana göre kilolusun. Belki de bize göre değilsin. Yani e, kaç kilosun?
Ama elbisenin e, modeli e, üstün dar, altın geniş. Şimdi basenler e, olduğu için zaten e, yalayan, vücudu yalayan bir evaze e, kullanılmış bu e, şeyde efendim e, kumaşta. Evet. E, onu mini etek de olabilirdi. Bacaklarınız da mı kalın?
Değil canım.
Değil. Biraz kalın.
Değil desene. Değil de.
Diz kapakları kalın, görmüyor musun?
Kalın yani şimdi kalın.
Ondan yapamadı.
Sen kabul edersen bacakların kalın, tabii kalın çıkacak. De- değil de.
Ama kalın yani göz görüyor şu an.
Ben kör müyüm, görmüyor muyum kalınla inceyi?
Peki omuzları da mı kalın Bülent Hanım?
Açmaman lazım, olmaz. Hayır, omuzları güzel. Ufak e, proporsiyon olarak e, aşağı mahallesi geniş. Olsun çocuğum, olsun.
Yeni bir terim kazandık, aşağı mahalle. Geniş. Neyse müziğe dönelim. Benim nacizane fikrim e, boyunu uzun gösterecek şeyler giy. E, sekiz puan vereceğim.
Teşekkürler.
E, ne olur affet. sekiz bu haftaki...
Ne demek?
Ben yedi veriyorum.
Buyurun. Peki efendim.
Teşekkürler.
yedi puan aldınız Bülent Ersoy'dan. Hocam siz mi? Peki Demet yedi puan verdi.
Yedi buçuk geçerli mi bilmiyorum ama değildi de.
Ben yükselt... Aa, peki.
Yedi dokuz ama çok iyi yine olacağına inanıyorum. Çok genç. Ee, ayrıca iyi okudu. Biraz daha farklı nüanslar olabilirdi. İyiydin yavrum. Yani kötü bir şey kesinlikle yok.
Ben de yedi mi sekiz mi? yedi diyeyim. yedi diyeyim.
Ben otuza tamamladım.
Teşekkür ederim.
Yine de iyi diye düşünüyorum. Sen bir şey söylemek ister misin?
Buradan Balıkesir Sındırgı'ya <laughs> çok selamlarımı gönderiyorum.
<laughs>
Artık selam göndermiyorum, memlekete sokmayacaklar beni yani.
Öyle mi? Belki e, mesaj yoluyla seni desteklemek isterler diye biraz da ipucu vermek istemiştim. Herhalde mesajlarıyla destekleyeceklerdir diyorum. Eğer puanını yeterli bulamadılarsa en azından.
İnşallah, güveniyorum.
Ağzına sağlık, çok çok teşekkür ediyoruz Hilal.
Teşekkürler.
Seni alkışlarla uğurluyoruz. Diğer arkadaşlarının yanına.